Merhaba arkadaşlar. Merhaba de Öykü. Merhaba de.
Ba.
Merhaba. De bakalım.
Ba.
Bah. <laughs> Tamam. Merhaba dediği sonuçta anlaşılıyor. Bugün çizgi film izliyoruz. Neymiş bir de İbi izliyoruz. Değil mi Öykü İbi? Evet, hadi izlemeye geçebilirsin. Ay, nereye geçti böyle ya? Döndüm de. Beğendin mi İbi'yi? İbi açtım. Sana YouTube'dan Diana açayım mı? Tamam. Bizim YouTube'umuz da var televizyonda. Yukarıda yok ama bizde var. Bakın burada. Şurada YouTube var. Dur. Netleşsin. YouTube. Açıyoruz Öykü YouTube'u. Hadi bakalım. Dur arkadaşlar görsün YouTube'u. Bakın televizyondan bile açabiliyoruz. Netflix'te var. Annemle hep korku filmleri izliyoruz. Şimdi YouTube açtım, tamam mı Öykü? Bakalım neler. Diana, evet. Diana'yı göstereyim. Siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama. Şu Diana çok seviyor bu kızı. Evet. Hmm, ne açsam ne yapsam. Ama orada hep şarkılar var yalnız. Barbie açayım mı sana? Ha bak burada Diana var mesela.
Диана, привет! Привет!
Bu kız seviyor.
Что это у тебя такое?
Ama burada küçücük.
Да, это такое.
Belki bu küçücük ki.
Мы с Дианой нашли очень классный набор календарь сюрпризов.
Bu çok eski. üç yıl önce ya, yuh Öykü ya.
Здесь в Америке такой календарь детям покупают на первое декабря.
Bu kaç yıl önce?
И вот с первого числа и аж до двадцать четвёртого ребенок открывает по одной ячейке и достает какой-то подарок.
Ha şu mesela. Şu yeni. Arkadaşlar yeni açayım yani. Şimdi hali açayım. Mesela bunu açalım. Yeni şeyler açmak istiyorum size ya. Aha bakın bu. Bu da kardeşi değil mi Öykü? Öykü bilir değil mi Öykü? Hmm. Niye evet demiyorsun? Bu kaç yıl? dört ay önce. dört yıl sanma, dört ay önce. Tamam. Eski değil. Yani bir yılda. Hmm. Burada çikolata kalmış Öykü'nün ülkem. Öykü çizgi film seyrediyor.
Evet, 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 evet.
Evet, Öykü nasıl izliyor?
<laughs> Şeker iç, içine çekilir mi? Çekilir. O çekilirmiş. Yana izliyoruz değil mi Öykü? Aa, çok güzel. Arkadaşları gösterelim. Ve Diana ay baloncuk. Evet evet çok güzel. Görüyorum tabii ki. Aa, ne güzel. Elsa'lı her şey Elsa galiba. Zaten başlıktan belli. Hmm. Lollipop'una bakayım. E, çıkar onu o zaman bir. Çok tatlı. Pembiş aynı senin gibi. Öykünün lakabı neneme göre Garaguzum. Garaguzum yani kara kuzum. Kürtler zaten. Nenem Kürt değil bu arada. Nenem Kürt değil arkadaşlar, sakın ha. Biz bizim ailemizde Kürt yok. Ee, Kürtler e, sanırım e, e, K kelimesine e, G diyor, G. Gamze'nin G'sine diyor. Ne oldu kız kafama diyor. Ne? Öykü niye çekiyor? Diye. Ay ben de çektim yalnız. Çok kötü bir hata. <laughs> Ne yapıyorsun? Öykü! Bilerek yapıyor. Öykü! Çorba mı da böyle yapıyorsun?
O.
Ay! Reklam çıktı, reklam. Ne oldu? Hemen atlayacağım, dur. Arkadaşlar bay bay yap o zaman. Bir kapatalım. Öykü bugün çizgi filmi seyrediyordu. Bay bay yap.